Yürekleri, vicdanları İzmir'e kilitlendi. İzmir'in Selçuk ilçesinde derme çatma bir gecekonduda 5 bebek hayatını kaybetti. Bebek diyorum çünkü yaşları 1 ile 5 arasında 5 kardeş. Belli ki geçen 5 yılda peş peşe, arka arkaya doğmuşlar. Yoksulluğun dibine vurduğu bir mahallede, yoksulluğun dibine vurduğu bir haneye doğmuş bu 5 bebek. İsimleri Fadime, Funda, Aslan, Işık ve Aras. Bir anne tek başına bakmaya çalışıyor bu 5 yavrucağa. Baba nerede? Baba cezaevinde. Yani tipik bir yurdum ailesi manzarası. Yoksulluğun içine batmış, o bataklıkta giderek dibe çekilmekte olan ama hiçbir çaresi kalmadığı için, o bataklıktan çıkamadığı için o 5 bebeği evde bırakıp dışarıda çalışmak zorunda kalan gencecik bir anne. 27 yaşında bir kız. 27 yaşında bir kız. Hani belki yaşım nedeniyle 27 yaşındaki insanlara kız diyorum ama o bile belki benim torunum yaşında olabilir. 27 yaşında gencecik bir kız dışarıda atık topluyor. Karton topluyor, çöpleri ayıklıyor, kağıt topluyor, metal topluyor. Satacak da o çocuklarının kursaklarına 2 lokma ekmek getirecek. Ve onları evde bırakmış, gitmiş çalışıyor. Evde elektrik sobası yanmakta ve elektrik sobası devrilmiş ve ondan dolayı çıkan yangında karbonmonoksit zehirlenmesiyle hayatlarını kaybeden 5 bebek. Kapı üzerlerine kilitlenmiş. Belli ki kaçmasınlar ya da işte bir başkası girmesin etmesin diye. Yani ben birkaç saatliğine gidip işimi yapayım, geldiğimde işte çocuklara belki bir şeyler veririm diye düşünmüş olabilir genç anne. Şu sırada tedavi gördüğü bildiriliyor. Çünkü çok ağır bir şok geçirmiş, ağır bir travma. Allah hiç kimsenin, hiçbir ananın başına ya da babanın başına vermesin böyle bir acı. Dünden beri bu ölümlerin neden gerçekleştiğini ve bu yoksulluğu konuşuyoruz. Şimdi derin yoksulluk, derin yoksulluk diye yıllardır konuştuğumuz bir mevzu var. Aslında derin yoksulluk Türkiye'nin bugünkü gerçeği değil. Derin yoksulluk toplumun belli kesimlerine o milli refahın dağıtılamadığı, yani milli refahın üretilen değerlerin toplumun her kesimine bölüştürülemediği bizim gibi toplumlarda var olan ve üzerimize ağır bir kabus gibi çökmüş olan bir gerçek. Derin yoksulluk Türkiye'nin bütün kılcal damarlarında, sadece taşrada, sadece çok ücra kasabalarda, köylerde ya da gecekondu mahallelerinde değil, büyük kentlerde, hani metropol, megapol filan diye andığımız o yakışıklı, süslü sözcüklerle andığımız kentlerde de yaşanan bir şey. Ve dahası o kentlerde işte İzmir'de, Selçuk'ta gördüğümüz gibi o kentlerde daha da yaygın olan bir şey. Niye? Çünkü genellikle bu ailenin özelinde söylemiyorum ama genellikle kırsal kesimden büyük kentlerde iş bulma olanağı, ekmek olanağı, yani karnını doyurabilme olanağı daha fazladır diye büyük kentlere göçün sonucunda oraya gelip daha da büyük bir yoksulluğun içine düşen ailelerin yaşadığı bir gerçek. Bir fenomenden bahsediyoruz. Derin yoksulluk diye bir şey var. Derin yoksulluk ne? İnsanların en temel ihtiyaçlarını dahi, yani ekmeğini, suyunu, en temel ihtiyacını, elektriğini, gazını, iletişimini bile karşılayamayacak seviyede olması. Muhtaç durumda olması. Şimdi çöplerden atık toplamak normal bir iş değil. Çöplerden atık toplamak bir insanın hiçbir yerde iş bulamadığı zaman yapacağı bir iş. İşte bu ailenin annesi de 27 yaşındaki genç kadın da bu işi yapmakta. Baba da kim bilir hangi suçtan cezaevinde yatmakta. İzmir'de Selçuk ilçesinde. Şimdi dünden beri tabii bu konunun, daha doğrusu bu ailenin durumuna ilişkin bir takım detaylar aydınlatılmaya çalışılıyor ama mesela belediye başkanı konuşmuş, İzmir Efes Selçuk Belediye Başkanı Sayın Filiz Ceritoğlu diyor ki bu aile sosyal yardımlardan da yararlanıyordu. Ama işte sosyal yardımların kaç kuruş olduğunu filan hepimiz tartışabiliriz. Yani o sosyal yardım 5 tane çocuğa ne kadar yeter, ne kadar yetmez. Bakın yaşları 1 ila 5 arasında. Mesela 1 yaşındaki hala bebek bezine muhtaçtı. Öteki çocukların kursağına günde ne kadar kaç lokma ekmek girebiliyordu. Sosyal yardım yeter miydi, yetmez miydi? Bu tartışmalar yapılıyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bir takım yardımları olabilir. Onlardan yararlanıyor olabilirler ama biz hepimiz biliyoruz ki bu yardımlar sembolik yardım. Ve dünden beri işte bu çocuklar ne kadar yardım alıyordu, almıyor muydu, onlara kreş temin edilmiş miydi, edilmemiş miydi vesaire. Çünkü ideal bir dünyada, ideal bir ortamda, ideal bir ülkede 5 çocuğu olan bir ailenin annesi ya da babası çalışıyorsa o çocuklara bir kreş temin edilir, değil mi? Çocukları kreşe bırakır gider. Gece ya da gündüz neyse. İşte yerel yönetimler zaman zaman öyle icraatlarla da övünüyorlar. İşte şu kadar kreş yaptık. Dolayısıyla genç annelerin, özellikle de kadınların çalışabilme olanaklarını, istihdam olanaklarını daha da genişletecek bir takım girişimler diyelim. Ama dünden beri, belki hani günlerce de tartışacağız beri, dünden beri Türkiye'nin esas tartışılması gereken gerçeklerini tartışmıyoruz. Bunlardan biri ekonomik refahı eşit ve adil bölüşemediğimiz gerçeği, yani ağır bir gelir dağılımı eşitsizliği gerçeği.
ve giderek açılan makas haline gelmiş olduğu gerçeği, yani çok küçük bir azınlığın toplumsal refahın, yani 10 milyonlarca insanın birlikte üreterek oluşturduğu refahın paylaşımında çok küçücük bir azınlığın aslan payını aldığı ve geri kalan kısmının da çok azıyla yetinmek zorunda olduğu gerçeği. Toplumdaki gelir dağılımındaki eşitsizlik, adaletsizlik, buna imkan tanıyan bir ekonomik sistem tercihi yapmış olmamız. Biz buna kısaca kapitalizm diyoruz. Bundan memnun olan orta sınıf, biraz alt orta sınıf, üst sınıf, biraz üst orta sınıf, bilmem aralardaki sınıflar filan bu konuya kafa yormamayı tercih ediyorlar. Çünkü kendi konfor alanlarında bu onları çok fazla ilgilendirmiyor. Ama işte o baştan beri söylediğimiz derin yoksulluk denilen gerçek gelip böyle olaylarda kendini drunk diye suratımıza dayatıyor. Birincisi bu. İkincisi, böylesine toplumlarda, böylesine toplumları yöneten devletlerde, hükümetlerde tam tersi, yani nüfusu planlama yönünde, nüfusun artışını belki de kısıtlayarak düzenleme yönünde bir tercih kullanılabilecekken tam tersini yapıp nüfusu çoğaltmak, daha da fazla üremek, daha da büyük bir nüfusa sahip olmak yolunda bir tercih kullanıldığı gerçeği. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı ve o iktidarın başı Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediyorum. Evet, ısrarla çocuklardan, ailelerden, toplumdan bahsedilen her ortamda vatandaşların önüne çıkıp özellikle de seçim meydanlarında en az 3 çocuk yapacaksınız diye vaazlar veren bir siyasi lider bu ülkeyi 22 senedir yönetiyor. En az 3 çocuk diye, bakın hatırlayın, nikah merasimlerine gidiyor, işte şey oluyor, nikah şahidi falan oluyor ya da nikahları kıyıyor, neyse, belediye başkanı iken de nikah kıyıyordu. Recep Bey ne diyor? En az 3 çocuk istiyorum. Şimdi en az ne demek? 3, 4, 5, Allah ne verdiyse yapın. Böylesine bir şeyi topluma vaaz etmek, bu toplumda işte böylesine yoksul insanların sayısını çoğaltmaktır. Çünkü bunların kursağına girecek ekmeği, bunların bölüşüldüğünde alacağı payı sağlayamadığımız halde nüfusu çoğaltmaya çalışıyoruz. En az 3 çocuk, en az 5 çocuk. İyi bari 10 tane yapsınlar. Onu birden öldükten sonra neye yarıyor? Bakın İzmir'de o gecekonduda dün geceki yangında hayatını kaybeden o bebeler işte bu zihniyetin sonucunda dünyaya geldiler. Sürekli çocuk doğurmuş bu aile. Son 5 senedir 5 çocuk yapmışlar.
Ya o kadına da yazık. O kadın hiçbir hayat yaşamıyor. Sürekli hamileliklerle uğraşmış. Ve sonunda 5 çocuğa bakabilmek için koca da hapiste kağıt topluyor, atık topluyor, çöp kutularını, konteynerlerini filan karıştırıyor. Sanayi sitesinin hemen yanı başında bir gecekondu. Sabah televizyon haberlerinde filan da gördüm. Bu bir cinayettir. Evet, bu bir cinayettir. Bu devlet eliyle işlenmiş bir cinayettir. Çünkü insanlara bakamayacakları sayıda çocuk yapılmasını vaaz etmek ve çok sayıda bakılamayacak durumdaki çocuğun dünyaya gelmesini teşvik etmek, o çocukları daha doğmadan öldürmek anlamına gelir. Evet, cinayetten söz ediyoruz. Şimdi bir de şu söylem var toplumumuzda. Biliyorsunuz işte oturup konuşurlar böyle şeyler, hani var ya akşam televizyon programlarında konuşan kelleler vardır. 3, 5, 10, orada da bir böyle konuk sayısı çılgınlığı vardır. Aynı çocuk yapma çılgınlığı gibi. Oralarda konuşan bir takım böyle okumuş yazmış insanlar, akademisyenler, işte ekonomistler, siyasetçiler falan filan hep şu söylemdedir. Efendim çok yaşlı bir toplum haline gelmeye başladık. Nüfusumuz, genç nüfusumuz azalıyor. İş gücümüz de azalıyor. İşte yaşlı nüfus da yük olmaya başladı bu memlekete. Oradan da lafı emeklilere getirecekler. Emekliler devletin bütçesine, işte hazineye yük oluyor filan gibi. Bir de öyle bir yalan var. Onu da zaman zaman hep çürütmüşüzdür. Peki yaşlı bir nüfus haline gelmemizin panzehiri, yani onun çaresi, bundan kurtulmanın çaresi sürekli çocuk yapmak mıdır? Nüfusumuzu çoğaltmak mıdır? Mesela Finlandiyalılar gerizekalı bir millet mi? Senelerdir 5 küsur milyondalar. Ben bildim bileli 5 milyonun üzerine çıkmıyor Finlandiya'nın nüfusu. Niye? Çünkü gerek yok. Daha kalabalık olmak diye bir zorunluluk yok. Ha sen sanayini, teknolojini geliştiremeyip hep düşük teknolojiyle ya da geri teknolojiyle üretim yapmak, yani emek yoğun üretim yapmak gibi bir şeye programlamışsan ekonomini ya da hiçbir şekilde bu işlere kafa yormuyorsan, yani doğurun rızkını Allah verir şeklinde ilkel, çağ dışı bir zihniyetle nüfusun çoğalmasını amaçlıyorsan, bunu vaaz ediyorsan o zaman ciddi bir suç işliyorsun demektir. Çoğalalım, daha büyük bir nüfus olalım. Hatta hatırlayın rahmetli Turgut Özal, o zamanlar Türkiye'nin nüfusu 50 milyon filandı. Her ağzını açtığında bir gün 70 milyon olacağız, yere bastığımız zaman titreteceğiz dünyayı diye 70 milyona çıkmanın ne kadar büyük bir marifet olduğunu anlatıyordu. Al sana 70 milyon, şimdi olduk 86 milyon.
90 milyona doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Bu çocuklarımızı, bu nüfusu besleyemediğimiz müddetçe, bu aileler çocuklarına bakamadığı müddetçe ve dün geceki İzmir Selçuk'taki yangında ölen 5 bebenin bizim suratımıza vurduğu bu ülke gerçekleri bu şekilde devam ettiği müddetçe biz bu girdaptan, bu sarmaldan kurtulamayız. Ve biz çocuklarımıza değer vermiyoruz. Yani doğuruyoruz, ortaya çıkıyorlar, sokakta oynuyorlar, evde oynuyorlar ama çocuklarımıza değer vermiyoruz. Nasıl değer vermiyoruz? Bin bir çeşitle değer vermiyoruz. Bir kere onlara doğru düzgün eğitim olanağı sağlayamıyoruz. Bir kere onlara doğru düzgün sağlık olanağı sağlayamıyoruz ve onları koruyamıyoruz. Koruyamıyoruz. İşte önümüzde iki çok taptaze örnek var. Biri Narin cinayeti, 8 yaşında bir kız çocuğu, bir de İstanbul'da işte geçen hafta cenazesi kalkan Şirin. O da ufacık bir kız çocuğu, sokaklarda kağıt topluyordu o çocuk. Ve bir kağıt toplayıcısı tarafından kaçırılıp cinsel istismara uğratılıp Feriköy mezarlığında gömülmüş. Daha geçen gün o çocuğun da, o küçücük yavrunun da cenazesini kaldırdık. Bunlar haber alabildiklerimiz, bunlar ortaya çıkanlar. Kim bilir çok ücra köşelerde haberimiz olmayan daha ne cinayetler işleniyor. Daha ne çocukların hayatları sönüyor. Bunun için mi doğuruyor analar bu çocukları? Bu ülkeye bir an önce akıllı bir yönetimin akıllı bir nüfus planlamasıyla nüfusa hakim olması lazım. Aksi takdirde biz bu cinayetleri ya teker teker ya çifter çifter ya da böyle beşer onar cinayetler şeklinde göreceğiz. Aladağ yangınını hatırlayın. Orada 12 kişi hayatını kaybetti. Onlardan 10'u bebeydi. Niye? Çünkü bir yurtta kalıyordu ufacık çocuklar. İşte o yurtta çıkan yangında hepsi birden hayatlarını kaybettiler. Yangın merdiveni vardı, yoktu, kaçabildiler, kaçamadılar. Niye orada barınmak zorundalardı? Aileler niye çocukları oraya vermek zorundalardı vesaire. Ve yine tartışmalı koşullarda hayatlarını kaybeden çok sayıda çocuğumuz, çok sayıda bebeğimiz. Bu 5 yavrumuzun ölümünü değerlendirirken işte bütün bu saydığım faktörleri, bütün bu anlattığım ülke gerçeklerini, en önemlisi de derin yoksulluğu aklımızdan çıkarmamamız lazım. Bunların ucu dönüp dolaşıp hep ekonomiye geliyor. Çünkü ekonomi öyle bir bataklık haline gelmiş ki ehil olmayan eller tarafından yönetilen, ekonomiyle alakası olmayan, ekonominin